Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için e, videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Bu videoda sizlerden gelen sorulara e, cevap vereceğim. E, otuzuncu dönem POMEM ile ilgili biliyorsunuz ön başvuru sonuçları açıklanmıştı. E, puanlar e, aşağı yukarı nasıl e, kapattı son durumda e, lisans, ön lisans erkek ve kadın adaylar için değerli dostlar. Aynı zamanda e, yeniden bir çağrı yapılacak mı? Hani bu e, ön başvurusu kabul edilmeyen adaylar için onun bilgilendirmesini yapacağız. Süreç nasıl işleyecek? Bunlarla ilgili e, videoda sizlere bilgi vermeye çalışacağım. E, bir sürü soru geldi. Umarım e, bu video sorularınıza cevap olur. Aynı zamanda anketler yayınladım. E, Instagram üzerinden anketlere katılırsanız mutlu olurum. Aşağı yukarı aslında sonuçlar çıktı. E, ancak yine de e, yarına kadar katılım gösterirsek güzel olur değerli dostlar. Yine canlı yayın için e, burada yayınladığım ankete hem YouTube hem de Instagram üzerinden katılabilirsiniz. Ona göre de canlı yayın planlayacağım değerli dostlarım. Şimdi burada otuzuncu dönem POMEM puanları ile ilgili e, bir tablo hazırladım değerli dostlar. Birincisinde e, adaylardan edindiğim bilgilere göre e, aşağı yukarı puan e, kaçla kapattığını zaten biliyorsunuz Polis Akademisi bunu yayınlamıyor. E, bundan dolayı sadece adaylardan edindiğimiz bilgiler dahilinde e, bu puanlar ortaya çıkıyor değerli dostlar. İkincisi de e, yani burada da benim tahminlerim üzerinden e, biliyorsunuz e, bir tablo oluşturduk. Şimdi burada erkek lisansta altmış taban puana kadar indi. Hatta kontenjanın e, yarısı boş kaldı diyebiliriz. Yani e, yaklaşık otuz otuz beş bin kişilik bir e, kontenjan e, boşluğu var maalesef e, erkek lisansta. E, onu söyleyelim. Yani taban puanı gördü altmış şu an değerli dostlar. Tahminimiz burada gerçekleşti erkek lisans için. Erkek ön lisans için zaten e, söylemiştim uzun süredir erkek ön lisanstan e, adaylara değerli dostlar altmış yedi altmış dokuz bandında gelir diye tahmin ediyordum. Adaylardan edindiğimiz bilgiler dahilinde altmış dokuz virgül elli altmış dokuz virgül altmış civarında bir puan e, bandında kaldığını biz görüyoruz erkek ön lisans adayları için değerli dostlar. Biliyorsunuz bin yedi yüz kişilik bir kontenjan ayrılmıştı erkek ön lisans için. Kadın lisanslı değerli dostlar altmış dört virgül altmışa kadar düştüğünü görüyoruz. E, küsurat, e, küsuratlar e, tam doğru olmayabilir. Tamamen adaylardan dediğim gibi yorumlar dahilinde yazdım küsuratları.
E, altmış dört altmış altı bandında ben geleceğini tahmin ediyordum. Burada da tahminimiz gerçekleşti değerli dostlar, hamdolsun. Şimdi burada e, kadın ön lisansta maalesef puan çok yükseldi. Nedeni kontenjanın çok düşük olması. E, biliyorsunuz ilk ilan edildiğinde e, üç yüz kişilik bir kontenjan verildi. yüz yirmi kişi daha dahil edildi. Toplamda dört yüz yirmi kişilik bir kontenjan verilmişti kadın ön lisansa. Burada ben yetmişin üzerine e, çıkacağını söylemiştim. Bakın iki tahmin yapmıştım. Biliyorsunuz kontenjan artırılmadan önce yetmiş yetmiş iki olarak yazmıştım. Bu birinci tahminimdir. Bunu söyleyeyim. E, bazı adaylar bunu yorumlar kısmına yazacaktır. İşte hocam sonradan yetmişin altına düşecektir diye. Evet, yetmişin altına düşeceğini kontenjan artışı olduktan sonra söyledim. Sözümün de arkasındayım. E, yani kontenjan artışı olduktan sonra e, ben altmış sekiz virgül yetmiş bandına bandında olacağını söylemiştim. Yani on bin altı yüze çıkarıldığı zaman yetmişin altına düşme ihtimalini söylemiştim. E, ilk tahminimde de yetmiş yetmiş iki civarında olacağını söylemiştim. E, sonraki tahminimde yani e, ikinci tahminimde altmış sekiz yetmiş civarında olacağını söylemiştim. Yani burada değerli dostlar, lafı daha fazla uzatmadan e, kadın ön lisanstaki e, tahminim, puan tahminim maalesef e, doğru olmadı. Onu söylemiş olalım. E, yetmiş üç virgül altmış dört gibi bir küsuratta adaylarda edindiğimiz bilgilerde e, ben teyit ettim değerli dostlar. E, bunu bu şekilde kapattığını çoğu aday söyledi. Zaten yetmiş iki ile çağrılamayan bir sürü aday bana yazdı hocam işte gelmedi diye. Maalesef e, üzüldüm. E, kadın ön lisans aday, adaylarımızın adına, çünkü gerçekten yüksek kapattı kontenjan düşüklüğü nedeniyle değerli dostlar. Şimdi buradan geçelim. Ee, burada yeniden bir çağrı yapılacak mı? Bu sorunun cevabını vermeye çalışalım değerli dostlar. Polis Akademisi'nin sitesine girdiğiniz zaman da e, burada şu şekilde bir madde yer alıyor. Belirlen, e, belirtilen e, tarihler arasında sınav başvuru ücretini yatırmayan adaylar sınav aşamalarına katılamayacağı belirtilmiş. Biliyorsunuz dört yüz liralık bir sınav ücreti var. Bu ücreti yatırmayan adaylar sınav aşamalarına katılamayacaklar. Bu net. Sınav ücretini yatırmayan adayların yerine. Bakın bizler için burası önemli. Bir kereye e, mahsus olmak üzere değerli dostlar, sırası gelen diğer adaylardan sınav ücreti yatırarak sınava katılım hakkı tanınacaktır. Yani bir defaya mahsus olarak bir çağrı yapılacak. Hani işte biliyorsunuz sekiz Haziran'a kadar süre verildi. Bu süreye kadar sınav ücretini yatırmayan adayların yerine e, başvurusu olup, bakın yeniden başvuru diye bir olay olmayacak. Yani başvurusunu yapmış olan adaylardan e, tekrardan bir çağrı yapılacak sekiz Haziran'dan sonra. E, o adaylar için de tabii ki ücret yatırma için süre verilecek. Bunu da e, buradan sizlere duyurmuş olalım.
E, buradan geçelim değerli dostlar. Peki süreç bundan sonra nasıl işleyecek? Merak ettiğimiz diğer sorulardan bir tanesi de bu. Biliyorsunuz on dokuz Mayıs'a kadar başvuru süreci devam etmişti. on dokuz Mayıs son başvuruydu. Benim tahminime göre bir Haziran'a kadar ben başvurular sonuçlarının açıklanacağını tahmin ediyordum. Ancak daha erken açıklandı. yirmi dokuz Mayıs'ta açıklandı değerli dostlar. Yine, e, sekiz Haziran'a kadar da ücret yatırma süreci, e, devam edecek. E, ki ben de biliyorsunuz on Haziran demiştim burada. Yani bir Haziran'a kadar en geç açıklanırsa on Haziran'a kadar da bir ücret yatırma süreci olur diye söylemiştim değerli dostlar. üç aşağı beş yukarı tahmin ettiğim gibi süreç ilerliyor. Zaten önceki canlı yayın, e, önceki canlı yayında beni izleyenler, e, söylediklerimi hatırlayacaklardır burada. Yine on beş yirmi Haziran biliyorsunuz, e, ücret yatırmayan, e, adayların yerine, e, burada değerli dostlar yedek, e, adaylardan ücret yatırma için çağrı yapılabilir. Bu tarihlerde, e, aşağı yukarı bunun zaten, e, tahmin olarak söyleyebiliriz değerli dostlar. Diğer bir konu ise mülakatlar ne zaman olur? Şimdi mülakatlar büyük ihtimalle Temmuz ayına sarkar diye ben düşünüyorum. Yani, e, mülakatların, e, Temmuz ayında yapılacağını da buradan sizlere söyleyebiliriz değerli dostlar. Bu ücret yatırma süreci çünkü büyük ihtimalle, e, Haziran, e, ayı içerisinde, e, biter, e, ve, e, Temmuz'da da biz mülakatlara gireriz diye düşünüyorum. Bundan dolayı mutlaka hazırlıklarınızı, e, hızlandırın. Söyle, e, özellikle parkur çalışmalarını kesinlikle bakın, e, şu aşamada başlamayanlar varsa hala kesinlikle başlasınlar parkur aşamasına, e, ve aynı zamanda sözlü mülakat için tabii ki hazırlık yapsınlar diyorum değerli dostlar. Süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.